İçerisi müsait mi kızım? Ben de Faik'i bir göreyim.
Müsait Süleyman abi, buyur.
Feride, biraz konuşalım mı?
Tabii. Bir şey mi oldu?
Faik amcanın bir düşmanı veya bilmediğimiz başka bir durumu var mı?
Yalçın babamı tanımıyormuş gibi konuşma Allah'ını seversen. Ne düşmanı olacak? Kendi halinde bir adam benim babam.
Dün gece olay yeri inceleme ekibindeki arkadaşlar kundaklama olabileceğine dair bir şeyler bulmuşlar. Sabah buraya gelmeden merkeze uğradım yeniden. Kundaklama kesinleşti. Soruşturma başlatılacak.
Kim yapar? Nasıl olur ya?
Faik amcayla konuşulması lazım. Bunu ondan başka kimse bilemez.
Yalçın bak zaten babam stresten bu durumda. Şimdi ifade falan deyip canını sıkmayalım. Sonra biraz kendini toparlayınca yaparız, olur mu?
Ben de aynı şeyi söyledim, merak etme. Biraz kendini toplayana kadar bekleyecekler. Ama soruşturma başladı. Ailedeki herkese konuşacaklar. Bugün gelecekler, haberin olsun.
Tabii elimizden ne gelirse yaparız. Ben hala inanamıyorum.
Ben de. Hadi. Siz gidin. Ben merkeze giderken eniştemi bırakırım. Tekin sana emanettir.
Hayırlı işler dayıcığım.
Hadi eyvallah Yalçın abi.
Eyvallah.
Çantam nerede benim? Sen gördün mü benim çantamı?
Yo. Dün gece elinde çantan yoktu.
Yukarıda mı bıraktım acaba ya?
Çantan yoktu Feride, eminim.
Belki mahallede düşürmüşsündür o hengamede. Arar buluruz, merak etme.
Haklısın. Efendim?
Feride Hanım.
Buyurun.
Aziz ben. Aziz Korkmazer.
Kim?
Aziz. Dün gece yangına birlikte gittik.
Neden aradınız? Eğer tehdit etmek için aradıysanız hiç havamda değilim Aziz Bey.
Önce babanızı sormak istedim. Sonra da arabamda çantanızı düşürmüşsünüz ama beni azarladığınıza göre babanızın sağlık durumu iyi sanırım. Sevindim.
Bir katil için fazla nezaket göstermiyor musunuz sizce de? Nereden alayım çantamı?
Ben size gönderirim.
Tamam, adres mesaj atacağım.
Rica ederim.
Niçin?
Hiç. Öyle söyledim.
Ne tarz bir oyun oynuyorsunuz Feride Hanım, Fırat Bey? Altan. Arabamda bir çanta var. Şirkete döndüğüm zaman alırsın. Sana bir adres yollayacağım. Oraya götür lütfen. Bakalım bu oyunun sonu nereye varacak?
Anlaşıldı.